Buyurun Emir Bey.
Hah. Fatma abla, sen arkadaki odaları hazırlarsan Kerime Hanımlar buraya gelince oraya yerleştirelim.
Ay ne iyi düşünmüşsün Emir Bey.
Eh, birazcık burada nefes alsınlar. Sana zahmet vereceğiz ama.
Ay olur mu öyle şey? Çok çektiler. Bizim de bir hayrımız olsun.
Sağ olasın. Nevzat, sen de yine okula gidip gelirken çocuklara göz kulak olursun. Bunların sağı solu belli olmaz. Bugün ak derler, yarın kara.
Aa, tabii Emir Bey, ne demek? Ben Esma ile birlikte onları güzelce götürüp getiririm.
E, Esma'ya da bir...
Esma'ya ne? Hı? O ne karışıyor? Onun haddine mi?
Niye? O bu evde yaşamıyor mu?
Yok ben e, o anlamda demedim de.
Efendim? Tamam, ne olursa olsun alalım ihaleyi. Sen teklifi hazırlat. Tamam. Tamam, ben de çıkıyorum.
Ha, aldık mı ihaleyi? Emir mi aldı? Ne teklif vermiş? Yahu sırf biz alamayalım diye zararına mı yapacakmış işi? Nasıl kalkıyor bunun altından? Tamam kapat hadi kapat.